Tanıtalım resim defterimizi.
Ama boya nerede?
Boya nerede?
Boya neredeydi?
Gel biz bir resim defterimizi gösterelim bir en baştan istersen. Videomuzu izleyen herkese fikir olur. Olur mu kuzucuğum? Belki onlar da yavrucuklarını almak ister. Şöyle yapalım. En baştan açalım, olur mu? Sırayla bakalım mı?
Hı hı.
Bak içindeki boya döküldü, kurumuş. Şimdi bu defterin özelliği tükenmez olması, resim defterinin özelliği. Ben bunu Gülse'ye
El yapalım mı?
şöyle el yapalım anneciğim.
El.
Ama önce silmemiz gerekiyor. Boş sayfası kalmadı. Ya sil kitaplar olduğunu gördükten sonra acaba dedim.
Ama boya nerede?
Bulacağım ben.
Bana.
Bana biraz izin verir misin?
Verdim.
Tamam. Ya.
Hadi.
<laughs>
Hadi kalemi bul.
Tamam ama şimdi biz bu sayfalarda bak boş yer kalmadı, gördün mü? Ne yapacağız? Nereye yapacağız parmak boyamızı? Önce silmemiz gerekir.
Önce böyle yapmam gerekiyor.
Önce defterimizi temizlememiz gerekir. Bak ıslak mendil getirdim. Önce sayfaları temizleyelim, sonra boya yapalım. Anlaştık mı?
Anne.
Tamam anneciğim. Şimdi nerede kalmıştık? Bu yazılı kitapları gördükten sonra acaba dedim resim defteri de var mıdır böyle silinebilen ve mükemmel olmuş. Bunu buldum. Tükenmez resim defteri. Tekrar tekrar kullan. Şöyle hemen özelliklerin önerileri okuyayım. Sen sil anneciğim. Bak şurada da var. PVC ve zararlı madde içermez. Keçeli kalemle kullanırken boyanın ele daha az bulaşması için üst kısımlardan başlanıp aşağıya doğru devam edilmelidir diyor. Çünkü sayfaların yapısı silinebilir olduğundan gerçekten bulaşabiliyor. Ama çok büyük bir sıkıntı değil. Kuzucuğum bir saniye anneciğim. Ben şurayı okuyayım. Şurayı okumama izin verir misin?
Olmaz anne.
Tamam, ben sil, tabii ki sil anneciğim.
Biliyorum.
Yoksa boya yapamayız. Sen sil. Sayfaları temizle, boya yapalım. Önerilen boya kalemlerinin kullanılması durumunda boya elinize ya da giysinize bulaşmayacaktır diyor.
Yok ki.
Evet. Ben sonra devam edeyim.
Tamam anneciğim.
Artık da yapabiliriz.
Ama daha içindeki sayfaları sileceğiz. Önerilen boya kalemlerinin kullanılması durumunda boya elinize ya da giysinize bulaşsa bile yıkandığında çıkar demiş. Dilerseniz bazı çalışmalarınızı yıkamadan sayfa üzerinde bırakabilirsiniz ya da fotoğraflayıp kalıcı hale getirebilirsiniz.
Yıkandı artık. Yıkandı.
Yıkanabilir keçeli kalem ve kuru boya kalemleri dışında farklı bir kalem boya kullanmayın demiş ama biz burada kullandık. Bakacağız silinecek mi? Sayfalar su ile yıkandıktan
Bak hiç kalmadı. Açık kalmadı bak.
Sayfalar su ile yıkandıktan ya da silindikten sonra kuru bezle kurulanmalıdır.
Anne, anne yapmak için nerede?
Sıcakla temas.
Anne yapmak için nerede?
Anneciğim yapacağız ama sayfaları silmemiz lazım. Bekler misin? Sıcakla temas ettirilmemelidir, katlanmamalı ve kesilmemelidir demiş. Onun dışında biz şimdi şunu yapacağız. Baya baya karaladık, boyadık. Burada Carioca'nın kalemlerini kullandık.
Evet. Açıldı.
Bunlar parmak boya.
Parmak boya.
Şurada pastel boya var. Mum boya. Hepsi Carioca marka ama diğerlerinde de olur.
Ben bunu siyah alalım mı?
Şunlar keçeli. Elle de geçiyor. Bakalım bunları biz şimdi ıslak mendille silmeyi deneyeceğiz. Sonra su altında da bakacağız. Şu baya baya karaladık. Neticeye bakacağız. Bir de şu var.
Bayağı yapmam gerekiyor.
Bir de şu var. Mesela bu sayfanın arkasından yani şeffaf değil ama hani arka sayfa görünüyor ama
Ah, ben dedim. Yapayım mı?
o da sıkıntı değil. Yani mesela arka sayfalardaki çizimler görünüyor burayı boyarken. Şurada bayağı boya kullanmışız. Hala yaş, nemli. Yani böyle ele falan geçiyor ama hiç problem değil. Yani sil sil kullan. O yüzden bence çok kullanışlı. Mesela harfleri falan bir sürü çalışma da yapabilirsiniz. Tekrar sil, tekrar yap, tekrar sil, tekrar yap. Çok güzel kullanışlı bir ne diyeyim icat olmuş. Bunların tek sayfaları da var. Yani tek mat şeklinde üstünde çizimler var. Onları boyama yapıyorsunuz. Ama biz böyle defter şeklinde olanı tercih ettik. Bakalım şimdi sileceğiz. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz? Burada şu pastel boya, mum boya. Evet. Mum boyayı geçirmiyor. Bakalım tekrar daha ıslak. Şimdi bunu kullandık. Boya oldu. Bu da silerken boyuyor tabii. Bunu biraz musluk altında yıkayıp tekrar kullanacağım. Keçeli kalemleri silerken bu şekilde oluyor. Bir de şu, hemen şunu da bir silelim.
Evet. Parmak boya bu da. Şöyle dağıldı. Musluk altında da deneyeceğim. Nasıl olduğunu. Da biraz sabun da koyup kullanabilirim. Bayağı ıslak olması gerekiyor. Bu biraz kurudu. Hemen ıslatıp geliyorum bu mendilimizi. Ya da yeni bir tane getirsem iyi olur aslında. Ben bunu yıkadım. Şimdi de öyle denemek istiyorum çünkü. Suyun altında yıkadım. O da iş görüyor yani. Hani her seferinde ayrı bir ıslak mendil kullanmasanız da olur sanki. Şu an ıslandı. Bunu bir de kuru mendille sileceğiz. Evet, Gülse beni sabote ederken. Gülse uyurken videolarımı çekmek istiyorum aslında ama o zaman da başka şeylerle meşgul oluyorum. Her zaman fırsat olmuyor. Bunu da epeydir çekmek istiyordum. O yüzden şu an Gülse ile çekiyorum biraz. Videomuz bölünüyor ama yani kalmasını istemiyorum çünkü gerçekten kullanışlı bir defter. O yüzden tanıtmak istemiştim. Şu an sayfa bayağı karışık oldu. Değil mi kızım? Bayağı karıştı ortalık. Şimdi hemen bir kuru mendil, kağıt havlu getireceğim. Yani bunu musluk altında da yapabilirsiniz bu arada. Öyle yazmış zaten ama bu zaten parmak boya. Arkada yazılanın dışında bir boya. Orada keçeli kalem ve kuru boya kullanın yazmış. Hemen bakalım. Evet.
Ama ben tutmak istiyordum. <laughs>
Tutabilirsin tabii. Al. Sil hadi.
Ay, böyle
Evet. Çok tertemiz bembeyaz bir sayfa olmadı. Hemen bunu ben musluk altında yıkayıp tekrar geleceğim. Bütün defteri musluk altında yıkadım. Şöyle bir damla sabun koydum. Elimle şöyle bütün boyayı kaldırdım. Ve suyu açıp durulatıp kapadım hemen. Sonuçta suyu da boş harcamamak lazım. Hani bunu yıkayacağız diye. Defterden şey yapacağız diye. Yani kağıdı israf olmasın diye sudan israf yapmayalım. <laughs> Gülse'nin sabotajları devam ediyor. Şöyle ki bu
Kırmızıyı bana ver.
şu mum boya geçmedi.
Kırmızı bana ver.
Zaten şu an her yer ıslak. Önce kurutalım, sonra devam edelim.
Olmaz öyle.
Bir bez ayarlayın bu iş için bence. Kağıt havluyu da boşa harcamayalım.
Elim kırmızı koyar mısın?
Şöyle hep bütün sayfaları kuruttuktan sonra geri döneceğim. Şimdi son halini göstereceğim.
Burası çok fazla parmak boyasıyla doluydu. Burada birazcık mum boya da var. Mum boya kaldı. Suyun altında çıkmadı yani. Ama dediğim gibi suyu açık bırakıp öyle hani yıkamaya çalışmayın. Lütfen suyun kullanımına da dikkat edin. Kağıttan israf etmeyeceğiz diye suyu da israf etmeyelim. Burada yine parmak boya doluydu burası. Şöyle lekeler kaldı. Mum boya geçmedi. Bu keçeli kalemin olduğu yerler bembeyaz oldu. Sonuç çok iyi. Onun dışında şurada bakalım. Şurada da biraz lekeler kaldı. Bu şekilde. Zaten burada ne yazıyordu? Sadece hani kuru boya ve keçeli kalemle kullanabilir, yıkanabilir keçeli kalemle kullanın. Onun dışında farklı bir kalem ya da boya kullanmayın yazıyordu. Ben denemek istedim açıkçası. Şunlar için de şey kullanacağım şimdi. Bakalım kolonya sıkıp deneyeceğim. Kullandığımız yıkanabilir keçe kalemi bu. Şu da. Bu ikisi kayıyor kalem. Bu normal kuru kalem. Bunun dışında bir de parmak boyamız vardı. Onu Gülse kaptı. Birazdan yine parmak boyu yaparız muhtemelen. Yani parmak boyu kullanmayın diyor ama yani lekeli kalıyor yalnız. Bir sayfayı sırf parmak boyu için kullanabilirsiniz. Hani lekeli kalsın, hani sorun etmezseniz. Yani mum boya hiç çıkmadı. Dediğim gibi şimdi hemen kolonya sıkıp deneyeceğim onu çıkarmayı. Böyle sayfaları da yeterli. Şöyle dersek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, açamıyorum. 8, 9, 10. 10 tane boş alan var. Hemen şunları da çıkarmayı deniyorum. Bakalım ne olacak.
Ama neden?
Şimdi kolonyayı sıktık Gülseciğim. Bunu çıkarmaya çalışıyoruz. Biz mum boyayla boyamıştık ya. Onun çıkmasını istiyoruz. Evet, kolonya bir işe yaramadı galiba. Da yarıyor gibi mi? Evet. Bunu çok çıkarmadı. Çok hafif hani biraz.
Ama sen bunu açmalısın.
Öyle mi? Parmak boya tabii ki.
Kırmızı parmak boya yapalım mı?
Sonuç itibariyle şöyle güzel 10 tane boş sayfası.
Ama onu istiyordum.
Tamam anneciğim, yapacağız. 10'a kadar say, ben geliyorum. 10'a kadar say, yapacağız.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10.
10 tane sayfası var. Kuru kalem ve <laughs> harikasın, bitirdin anneciğim. Keçeli kalem için uygun diyor. Yıkarken suyu böyle bolca kullanmayın. Onu da şeyli kullanın, tutumlu kullanın lütfen. Ve kurutmak için de kağıt havlu yerine bir tane bez belirleyin. Hep onu kullanın derim. Güzel. Bu şekilde aklıma gelmeyen, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtin. Ben cevaplarım mutlaka. Hoşçakalın. Bir şey daha ekliyorum. Şimdi Gülse bunu boyadı, aklıma geldi. Şöyle keçeli kalem boyadıktan sonra bu şekilde bir şey oluyor. O yüzden hani yukarıdan başlayıp çizse daha iyi olur diyordu. En arka sayfada. Tekrar hoşçakalın.
I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. We knew we'd be forever young. Now I don't know you, you don't know me too. I knew that love would never die. Now everybody's on their own. If I could see you now, you would stand out from the crowd, and maybe you.